Sevgili üniversiteli gençler, sizleri çok seviyor ve her alanda desteklemeye devam ediyoruz. İlkokuldan üniversite hayatınıza kadar, eğitimden spora, kültürden sanata, her alanda başarılı olmanız için tüm imkanlarımızla hep yanınızdayız. Üniversite kazanmak için yıllarca çalışıp çabaladınız ve şimdi üniversiteli oldunuz. Bir abiniz olarak sizleri tebrik ediyor. Her yıl olduğu gibi bu yılda başarınızı ödüllendirmek istiyorum. Geçtiğimiz yıllarda eğitim öğretim dönemlerinde sizlere tam 476 milyon TL eğitim desteği sağlamıştık. Her yıl artırarak devam ettirdiğimiz bu desteğimize bu yılda devam edeceğiz. Geçtiğimiz yıl ilk dönem 4000, ikinci dönem 5000 TL olmak üzere sizlere 9000 TL kişi başı eğitim desteği sağlamıştık. Bu yıl eğitim desteğimizi tam 15.000 TL'ye çıkardık. İlk dönem 7.000 TL, ikinci dönemde 8.000 TL olmak üzere hesaplarınıza yatıracağız. Ayrıca bu yıl bir farkındalık olarak başarı kriteri de getirdik. Yani Türkiye'de ilk bine giren öğrencilerimize 30.000 TL ödeme yapacağız. Ayrıca ilk 5.000'e girenlere 25.000 TL, ilk 10.000'e girenlere 21.000 TL, ilk 20.000'e girenlere 19.000 TL, ilk 30.000'e girenlere ise 17.000 TL olarak ödemelerimizi yapacağız. Ben başarınızın daim olması dileklerimle hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle harcayın.